Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklamalar bölümüne bırakmış olduğum linkten beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyali beğenmiş olduğumuz pozisyonu sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak isterseniz bana bir mail atmanız yeterli. Mailde size detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. İlk önce Bitcoin'e bakacağız. Daha sonra güzel bir stratejiden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Yurt dışı kaynaklarında görmüş olduğum ve gerçekten çok fazla kullanılan bir strateji. Onu bugün sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü mevcut çok ciddi bir şekilde çıkmış olan coin'in devamı aynı konsepte arkadan gelebilecek bir farklı birçok coin'i nasıl bulabileceğimizi gösteren güzel bir proje arkadaşlar. O yüzden bunu sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Yurt dışı kaynaklarda bu çok fazla kullanılıyormuş. O yüzden baktım, denedim. Evet, gerçekten faydası olduğunu gördüm arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de gördüğünüz gibi şu an yükselen trend bölgesinde yani temasını gerçekleştirdi. Şu an 67.400 destek bölgesinde tutundu arkadaşlar. Yani aşağı yönlü salacakmış gibi duruyor. Neden? Çünkü şöyle bakalım, likidasyon haritasına bakalım. Arkadaşlar likidasyon haritasına baktığımız zaman 66.600 seviyesinde 180 milyon dolarlık bir lik birikim var. Dolayısıyla market maker burayı patlatmadan yukarı yönlü hareketlerine devam etmez ve açıkçası şunu da söylemek istiyorum. Burası çok önemli bir bölge. Neden önemli bir bölge arkadaşlar? Çünkü yükselen trendin kırılımıyla alakalı bir bölge. 66.600 seviyesine eğer açıkçası tam bu bölgeye, tam bakın şu bölgeye tekabül ediyor. Evet. Tam bu bölgeye. Bu trend kırıldığı zaman küçük yatırımcı korkabilir arkadaşlar. Dolayısıyla yükselen trendin kırılması birlikte birçok yatırımcı hızlı bir şekilde Bitcoin'den uzaklaşabilir ve bu düşüş daha da sert olabilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bir önceki zaten videomda da bakarsanız arkadaşlar burası 69.000 seviyesinden çok ciddi bir lig bölgesi olduğunu ve daha sonra aşağı yönlü patlatımlarında gerçekleşebileceğini söylemiştim ve aynen nokta atışı olarak gerçekleşti. İlk önce yukarı arkadaşlar, daha sonra aşağı yönlü patlatımlarla birlikte şu an trendin içerisinde, yükselen kanalın içerisinde gözüküyor. Yani yürümeye devam ediyor. Ama açıkçası burada da düşen bir minör trendimiz var. Minör trendinden arkadaşlar bana kalırsa 66.600'e bir düşüş gerçekleşebilir ve bu düşüşün gerçekleşmesiyle birlikte tekrarlıyorum, küçük yatırımcı telaşlanabilir. Yükselen minör trend, pardon, yükselen majör trend kırıldı ve düşüşler daha sert olabilir diye korkup çıkabilir ve evet onlarla birlikte düşüşü daha sert hale getirebilir arkadaşlar. O yüzden dikkat etmekte kesinlikle fayda var. Şimdi hemen şunu söylemek istiyorum.
Arkadaşlar yurt dışında birçok kaynakta bunu gördüm. Paylaşımlar devam ediliyormuş. Mevcut çok hızlı bir şekilde yükselen bir coin'de hangi protokolde tabii ki çok o fark eden bir durum. Arkasındaki aynı protokolde aynı projelerde görev alan birçok coin'in arkasından sürükleyebileceğini gösteriyorlar. Ben de bugün size onu paylaşacağım. O bilgiyi vereceğim arkadaşlar. Tabii ki %100 olmamakla birlikte ama %80, %90 çok başarılı bir strateji. Onu hemen size göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk önce CoinMarketCap'e giriyoruz arkadaşlar. Bu CoinMarketCap'e girdikten sonra yapacağımız aslında çok basit bazı hareketler var. 24 saat içerisinde en fazla çıkan coin'i bulmamız. Hemen 24 saat içerisinde en fazla çıkan coin'i bulmamız gerekiyor. Şu an Jasmine arkadaşlar 24 saat içerisinde en fazla yükselen bir coin. Buna bir kere tıkladıktan sonra Jasmine'e geliyoruz arkadaşlar. Jasmine'de en alt bölgeye, yani etiketler bölgesine, text kısmına geldikten sonra hemen buradaki IOT'u tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar mevcut aynı konsepte, aynı market zincirinde bulunan diğer coinleri görüyoruz. Mesela VET, FET, ondan sonra Jasmine, IOTA, Helium, IOTX, işte birçok coin burada kendini gösteriyor arkadaşlar. Mesela şöyle Türkçe çevirdiğimiz zaman, hemen Türkçe sayfayı çevirdiğimiz zaman burada zaten ne anlatmak istediğini görebilirsiniz. Mesela piyasa değerine en iyi IOT tokenleri. Dolayısıyla DeFi projeleri arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar mesela şu an için evet Jasmine en fazla yükselen, şu an için bu projede en fazla yükselen ve arkasından yükselebilecek diğer coinler en iyilerini sıralamışlar arkadaşlar. VET, FET diye devam ediyor. Ben hemen VET'e giriyorum. Videoyu bugün çok kısa tutacağım arkadaşlar. O yüzden sonuna kadar izlemeye gayret edin. Şimdi 4 saatlik time frame'deyiz. TrendFlex algıyı bir kapatalım. 4 saatlik time frame'deyiz arkadaşlar. 4 saatlik time frame'de görüyorsunuz düşen bir takoz formasyonu var. Yani aslında buradaki konu şu. Evet, uzun bir zaman önce VET çok ciddi bir çıkış yakalamıştı. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Evet, hemen şöyle bakalım. Rallisine herkesten önce başladı. 0.014 seviyesinden başladı ve 0.054 seviyesine kadar çıktı ve şu an arkadaşlar bir düzeltmenin içerisinde. Aslında bu mevcut düşüş, yani düşen takoz formasyonun gözükmesi aslında trendin bittiğini gösteren bir olay değil. Trendin bittiğini anlayabilmemiz için arkadaşlar buradaki en son dip seviyesinin altında kapanışın gerçekleşimi olması. Şu an için bu söz konusu değil. Hemen ben şuraya da bir şöyle destek bölgesi çekeyim arkadaşlar. Evet. Yani şu an söz konusu değil. Buradan yukarı yönlü bir kırılım gelirse aslında Jasmine ile aynı konsepte bulunan VET dolayısıyla yükselişine kaldığı yerden devam edebilir. FET'e de bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Bakın bunları bulmamızda gerçekten yardımcı olan bir sistem, yani bir strateji. Gerçekten yani işimize yarayabileceğini düşünüyorum. Mesela ben zaten burada bir çalışma yapmışım daha önceden. Bir bayrak formasyonu olduğunu göstermişim. Hemen sileyim bunları da. Evet, bir bayrak formasyonu olduğunu göstermişim. Kırılım gelmiş ama kırılım geldikten sonra çok fazla ilerleyememiş. Şu an yatay piyasada kendini seyrediyor arkadaşlar. Yatay piyasada ileriki süreçlerde kırılımla birlikte hemen şuraya da bir direnç bölgesi çekelim. Şöyle. Evet, direnç bölgesini yukarı yönlü kırdığı zaman o zaman yeni hedefler konuşulabilir arkadaşlar. Hemen daha sonra Jasmy IOTA'ya bakalım arkadaşlar. Tabii bu sadece Jasmy ile hareket ettik. Tabii ki 24 saat içerisinde en fazla yükselen coinlerin başında bazı coinler de var. Onlara da bakabilirsiniz. Şu an IOTA'da yani açıkçası bir hayat yok gibi duruyor. O yüzden çok da fazla düşünmemek gerekiyor. Ve şu an için benim en çok açıkçası hoşuma giden VET'tir arkadaşlar. İleriki tarihlerde düşen takoz formasyonu yukarı yönlü kırdığı zaman gerçekten güzel yükselişler gelebilir. Aynı konseptteki en yükselen coinlere baktığımız zaman VTC arkadaşlar. WTC hemen bakalım. Zaten Bybit'te bir de Bitget borsalarında varmış. Hemen bakalım Bybit, Bitget borsalarında. Evet, çok ciddi bir şekilde yükseliş gerçekleşmiş görüyorsunuz. Ortalama 56 bin dolardan 67 bin dolarlara kadar çıkmış. Ve burada da görüyorsunuz bir flama formasyonu kendini gösteriyor. Hızlı bir şekilde çizelim. Ve çıkışı sanki devam edebileceğini gösteren bir formasyon. Zaten aynen şöyle şuradan çekeyim hızlı bir şekilde. Evet, kırılımla birlikte yukarı yönlü trend devam edebilir. Zaten burada da bir market kırılımı kendini göstermiş. Şöyle baktığımız zaman. Evet, market kırılımı, retest ve yukarı yönlü hareketler devam edebilir arkadaşlar. Hemen bakalım başka neler var? Başka Jasmy, XNA var. Mesela XNA'ya da bakalım hemen hızlı bir şekilde. XNA. Şu an bakın XNA'ya baktığımız zaman Binance'da kendini göstermiyor. Binance'da yok. CoinEx'te var, MEXC'te var, Bybit'te var. Oralardan değerlendirebiliriz. Ama ben Binance kullandığım için açıkçası Binance'da olan coinleri tercih ediyorum. Bakın şu an çok ciddi bir şekilde düşmüş. Bakın inanılmaz bir şekilde düşmüş yani arkadaşlar. O yüzden çok da fazla yani yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğinin sinyalini vermiyor. Bakalım Jasmy'den başka neler var onu da görelim. Mesela Not var arkadaşlar. Not'a bir tıklayalım veya burada Cilis var arkadaşlar. Cilis'e bir tıklayalım hızlı bir şekilde. Ben bunları bir kapatalım. Hemen hızlı bir şekilde aşağı yönlü text kısmına geldiğimiz zaman sportla ilgili bir coin olduğu için hemen bakalım. Şurada İngilizceyi Türkçemize çevirelim.
Piyasaya göre en iyi spor tokenları. Evet. Aynen bu şekilde kendini gösteriyor. Peki en iyisi şimdi tabii ki Cilis aldı başını gitti. Peki arkadan neleri sürükleyebilirler? Mesela burada Barcelona, ondan sonra Sweet Economy, ondan sonra arkadaşlar birçok token var. Onları değerlendirebilirsiniz. Hemen ben Sweet'e bir bakayım. Şu an yanlış yazmadım umarım. Evet. Şu an Binance'da yok arkadaşlar. OKX'te bakalım hızlı bir şekilde. Evet, trend kırılmış gördüğünüz gibi bu bölgenin altında işlem gördüğü için trend kırılmış. Peki başka bir coin'e bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Mesela geriye gelelim. Mesela 24 saat içinde yükselen not var. Hemen nota tıklayalım. Oyun sisteminde yer alan bir coin. Notcoin. Hemen şöyle gaming. Zaten text etiketler Gaming'e tıkladığımız zaman zaten bize CoinMarketCap açıkçası en iyi oyun protokolünde yer alan coinleri şimdi gösterecek. Şu an Not iyi bir çıkış yaptı açıkçası. Hemen şöyle bakalım. Ben de takip ediyorum. Yeni çıkan bir coin. Evet bakın çok güzel bir çıkış yaptı. Bunu da zaten size paylaştım. Evet bakın çok güzel bir çıkış yaptı. Market kırılımı nerede? Market kırılımı hop pardon. Artık market kırılımı tam bu bölgede gerçekleşti arkadaşlar. Aynen market kırılımı artık bu bölgede gerçekleşti. Yukarı yönlü kırılımı testle yukarı yönlü trendine başladı. Burada TrendFlex algı indikatörümüzü açtığımız zaman bize nereden? Oo süper. Tek bir sinyalle bizi aldı götürdü. Tabii ki şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Hemen şöyle hızlı bir şekilde. Burada bir buy sinyali gelmiş ama market kırılımını beklemek de önemli. Market kırılımına kadar da zaten çok ciddi de bir çıkış var arkadaşlar. Şuradan market kırılımına kadar %41 gibi bir çıkış gerçekten iyi. Ve hala trend bozulmadı ve yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Neyse konumuza dönecek olursak, evet bakın burada zaten oyun kategorisinde bulunan market tokenları var. Hemen burada IMEX var, Floki var, Beam var, Not var, Gala var, Axie var, Axie Infinity var, Egele var, Sand var, Sandbox. Bunlara bakabilirsiniz. Mesela şu an IMEX %5 gibi çıkış yakalamış. Hemen bakalım.
Çünkü neden? Aynı protokolde, aynı ekosistemin içinde yükselen bir coin varsa arkasında da takip ediyor arkadaşlar. Devamı da gelebiliyor. Evet, bakın şu an açıkçası market kırılımı şu an, yani piyasa change of character yapısı değişmiş. Hemen şöyle bakayım. Aynen bakın şurada değişim gerçekleşmiş. Burası aynı zamanda bir direnç bölgesi. Kırılım gelmiş, retestini yapmış ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Düşüş trendi sonlanmış. Onu da göstereyim. Evet, düşüş trendi sonlanmış ve şu an için yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Hemen şuraya ne yapacağız? Bir yükselen trend çizgisi çekelim şöyle. Trendimiz devam ettiği sürece de aşağı düşmediği sürece yukarı hareketler devam edecek gibi duruyor. Bu tarz hareketlerde şunu söyleyeyim ben size. Hedef olarak şunu belirtebiliriz. Yatay ışınımı aldığım zaman bu bölgede, yani 2.47 bölgesinde short açan işlemleri patlatmaya yönelik hedef hareketler olabilir. Hemen şurada da bir sonraki zirvesini de koyayım arkadaşlar. 2.61. Hatta TP1 buraya da koyabiliriz. Evet, buradan da short işlemi açanlar olmuş olabilir. Yani 2.34 TP1, 2.47 TP2, 2.61 TP3 seviyesi diyebiliriz. Kapatalım TrendFlex algoyu. Aynen bakın şu an için hemen düşen trendi de kırmış zaten. Onu da göstereyim size. Şuradan bir trend çizgisi çektiğimiz zaman arkadaşlar şöyle şöyle de olur. Hiç sıkıntı değil. Yani temaslar gerçekleşmiş. Hafif temasın dışına çıkması da olabilir, söz konusu olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Birinci temas, ikinci temas, kırılım gelmiş ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Evet, anlatmak istediğim benim buydu ve IMEX gerçekten bu konuya çok iyi bir örnek oldu arkadaşlar. O yüzden sizle de paylaşmak istedim. Aynen sizlerle birlikte ben de baktım, yani açıkçası tamamen spontane hareket ettim. O yüzden bu şekilde siz de yükselmiş coinlerin açıkçası aynı konsept içinde diğer coinlerinin yükselebileceğini önceden görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel bir strateji. Benim de hoşuma gitti. Aynı protokol içinde bulunan coinleri bulabiliyorsunuz. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen bana sormaktan çekinmeyin. Mail atabilirsiniz veya yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.